Kot pantolon giymekten vazgeçtiğiniz oldu mu? Çünkü üzerinizde artık iyi durmadığını hissettiniz. Denediniz, bir şeyler uymadı ve sorunun vücudunuzda olduğunu düşündünüz. Ama sorun vücudunuz değil. Gerçek şu ki kimse bize 60 yaşından sonra hangi kotların işe yaradığını ve hangilerinin moda olsalar bile size karşı çalışmaya başladığını açıklamadı. Bugün sizi yıllarca sürecek hayal kırıklığından ve yanlış alışverişlerden kurtarmak istiyorum. Çünkü her kesim sizi avantajlı göstermez. Ancak silüeti düzenleyen, sizi şık ve güncel gösterirken rahatsızlık vermeyen, gerçekten stil sahibi yapan sadece 5 tarz var. Ve benimle kalın. Çünkü sonuncusu en şık olanı olabileceğini bilmeden birçok kişinin başlangıçta göz ardı ettiği bir tarz. Bölüm 1. Yüksek bel düz kesim kotlar. 60 yaşından sonra gerçekten işe yarayan ilk kot pantolon, yüksek belli düz kesimdir. Moda olduğu için değil, olgun bir kadının gerçek vücudunu en iyi anlayan kesim olduğu için. Yüksek bel dediğimde göğsünüze kadar çıkan kotlardan ya da karnınızı sıkanlardan bahsetmiyorum. Doğru bel, göbek deliğinin 2 ila 3 santimetre üzerinde, vücudun baskıya değil, desteğe ihtiyaç duyduğu tam noktada olandır. Bu detay her şeyi değiştirir. Bu bel, orta bölgeyi nazikçe sarar, karnı sıkıştırmadan görsel olarak düzenler ve gün boyu kıyafetlerinizi düzeltmek zorunda kalmanın o rahatsız edici etkisini önler. Düzleştirmez, kesmez, iz yapmaz, eşlik eder. Ve bir kıyafet vücuda eşlik ettiğinde beden rahatlar ve bu yürüyüşünüze ve aynanın karşısında duruşunuza yansır. Ayrıca düz kesim kalçadan bileğe kadar temiz bir dikey çizgi oluşturur ki bu figürü uzatmak için en güçlü görsel hilelerden biridir. Basenleriniz, kalçalarınız veya biraz göbeğiniz olup olmaması önemli değildir. O düz düşüş dengeler, stilize eder ve bir düzen hissi verir. Görsel düzen ise her zaman zarafet anlamına gelir. Şimdi buraya dikkat edin çünkü birçok kadın farkında olmadan burada hata yapıyor. Tüm yıkamalar, renk tonları işe yaramaz. Derin mavi, çivit mavisi veya yumuşak siyah gibi koyu ve orta tonlar açık tonlara göre çok daha fazla inceltir. Buna karşılık yapay aşınmalar, belirgin kat izleri veya stratejik yırtıklar tam tersini yapar. Bakışları tam da istemediğimiz yerlere çeker. 60 yaşından sonra daha az yapaylık, daha fazla görsel temizlik. Bu kotlarla ilgili en yaygın hata vücut değil, bedendir. Birçok kadın daha ince görüneceklerini düşünerek yüksek belli düz kesimi çok dar satın alır, oysa gerçekte tam tersi olur. Zarif bir düz kesim, sıkmamalı, dökümlü durmalı. Kotun biraz yapısı ve boşluğu olduğunda silüet daha uzun, daha hafif ve çok daha rafine görünür. Ve işte önemli mikro hatırlatma.
Burası birçok kadının sorunun kendi vücutlarında olduğunu düşündüğü yerdir ama öyle değildir. Rahatsızlığı yaratan yanlış kesimdir. Siz değilsiniz. İyi seçilmiş, yüksek belli düz bir kot pantolon giydiğinizde çok güzel bir şey olur. Kendinizi dik, düzenli ve kendinizle barışık görürsünüz. Genç görünmeye çalışmıyorsunuzdur. İyi görünüyorsunuzdur ve bu his gerçek lükstür. Bölüm 2. Bilek boy kotlar. Bu birçok kişinin crop kısa paça ile karıştırdığı kottur ama değildir. Ve bu fark minimal görünse de modern ve zarif bir görünümü figürü acımasızca kısaltan bir görünümden ayıran şeydir. Doğru bilek boyu kot tam olarak ayak bileği kemiğinin başladığı yerde biter. Ne daha yukarıda ne de daha aşağıda. Yarım bacak göstermez, silüeti kesmez ve sizi gereksiz hilelerle telafi etmeye zorlamaz. En yaygın hata, modern görüneceğinizi düşünerek çok kısa veya geniş bir crop seçmektir. Ancak 60 yaşından sonraki kadınlarda bu kesim dikey çizgiyi kırma ve bacağı daha kısa ve ağır gösterme eğilimindedir. Buna karşılık uzunluk hassas olduğunda görsel etki anında görülür. Figür daha hafif, daha orantılı ve şaşırtıcı derecede güncel görünür, çabasızca. Bu uzunlukta en iyi işleyen kesimler temiz, düz ve slim dar kesimlerdir. Asla aşırı yapışanlar değil. Bel orta veya yüksek olmalıdır. Çünkü belden bileğe görsel sürekliliği sağlayan budur. Bel düştüğünde bacak kısalır. Tam gerektiği kadar yükseldiğinde her şey stilize olur. Etkiyi katlamak için ayakkabılar anahtardır. Rafine makosenler, kısa botlar, ince bantlı sandaletler veya temiz minimalist spor ayakkabılar çok iyi çalışır. Önemli olan ayakkabının ağır olmaması ve görsel olarak ayağı bilekten kesmemesidir. Kalın ayakkabılar, hacimli spor ayakkabılar veya çok fazla kontrast içerenler uyumu bozar ve kotun doğal zarafetini kaybetmesine neden olur. Sık yapılan bir diğer hata ise güçlü kontrastlı yıkamalar, çok belirgin dikişler veya kalın paça kıvrımları seçmektir. Bu detaylar dikkati tam olarak pantolonun bittiği noktaya çeker ve bacağı görsel olarak kısaltır. Temiz bitişli ve yapaylıktan uzak orta ve koyu tonlar gözün silüeti yukarıdan aşağıya kesintisiz olarak taramasına yardımcı olur. İyi seçilmiş bir bilek boyu kot giydiğinizde bir trendi takip ettiğinizi hissetmezsiniz. Görüntünüzün bugün olduğunuz kişiyle uyumlu olduğunu hissedersiniz. Abartmadan ve kılık değiştirmeden nasıl seçim yapacağını bilen güncel, bakımlı ve kendinden emin bir kadın. Bölüm 3.
Yapılı ve dengeli palazzo. Yapılı ve dengeli palazzo, tek bir kelime bile etmesine gerek kalmadan bir kadının duruşunu değiştiren kottur. Saklanmak veya fark edilmemek için giyilecek bir pantolon değildir. İyi seçildiğinde zarafet, sakin bir otorite ve daha yürümeden fark edilen dingin bir güç hissi getiren bir kesimdir. Ancak burada bir şeyi açıklığa kavuşturmak önemlidir. Her palazzo 60 yaşından sonra işe yaramaz. Zarif palazzo aşırı geniş veya yumuşak değildir. Yaşlı gösteren, şekilsizce düşen, bacaklara yapışan veya ödünç alınmış gibi görünen pantolondur. Hata geniş olması değil, nasıl inşa edildiğidir. Doğru palazzonun yapısı ve ağırlığı vardır. Kumaş kendi kendini taşımalı, temiz bir şekilde dökülmeli ve belden yere kadar kesintisiz bir dikey çizgi oluşturmalıdır. Malzeme çok ince veya elastik olduğunda vurgulamak istemediğimiz bölgeleri belli eder ve sofistikeliği azaltır. Buna karşılık tok bir denim kumaş inceltir, düzenler ve açığa çıkarmadan harekete eşlik eder. Bu tür kotlar hacmi dengeli bir şekilde dağıttığı için özellikle kalçalı, basenli veya yumuşak karınlı kadınlara yakışır. Kalçadan düz bir şekilde düşerek figürü uzatır ve uyum getirir. Ayrıca dar kıyafetlere başvurmadan kendilerini güvende hissetmek isteyen kadınlar için de idealdir. Sıkmaz, bastırmaz ama tanımlar. Palazzonun işe yaramasının anahtarı hacmi dengelemektir. Bacak kısmı genişse üst kısım daha sade olmalıdır. Hafifçe önden içine sokulmuş dökümlü bluzlar. Yapılı gömlekler veya ince triko üstler katılık olmadan beli vurgulamaya yardımcı olur. Üste çok uzun veya bol giysilerden kaçının çünkü pantolonun zarif etkisini söndürürler. Ayakkabı belirleyicidir. Palazzonun minimumda olsa görsel yüksekliğe ihtiyacı vardır. Geniş topuklar, zarif platformlar veya stilize dolgu topuklu sandaletler pantolonun zarafetle düşmesini ve dikeyliğini korumasını sağlar. Tamamen düz ayakkabılar figürü kısaltma ve kesimin amacını bozarak gücünü kaybettirme eğilimindedir. Ek bir ipucu. Geniş bir kemer, yüksek ve süslemesiz arka cepler arayın ve paçanın yere değmesini sağlayın. Bu kalçaları kaldırır, bacağı uzatır ve bakımlı görünür. İyi seçilmiş bir palazzo giydiğinizde sadece şık görünmezsiniz, sağlam mevcut alanınızdan emin hissedersiniz. Bu, moda diye bağırmayan, otorite diye fısıldayan bir kottur. Bölüm 4. Yumuşak İspanyol paça, Soft Flare. Yumuşak İspanyol paça kot, birçok kişinin şüpheyle baktığı, ancak iyi seçildiğinde 60 yaşından sonra çok değerli bir şey getirebilen kesimlerden biridir.
Dengeli kadınsılık ve görsel uyum. Dikkat çekmek veya başka bir dönemi yeniden canlandırmak için bir kot değildir. Silüeti rafine etmek ve vücut hatlarını yumuşatmak için tasarlanmış bir kesimdir. Güncel görünmesi için orta veya yüksek bir bel ve kıvrılmayan sağlam bir kemer kısmı arayın. Arka cepler hafifçe yüksek ve ortalanmış olmalıdır çünkü kalçaları görsel olarak kaldırırlar. İdeal uzunluk ise yere değmeli veya topuğun yarısını kapatmalıdır. Kısa kalırsa küçülmüş görünür. Her zaman doğallık. Anahtar doğru açıklıktadır. Bugün işe yarayan İspanyol paça abartılı veya teatral değildir. Genişleme göze batmadan genellikle diz hizasında veya biraz altında başlamalı, kalça, uyluk ve bacak arasında doğal bir süreklilik yaratmalıdır. Paça aşırı genişlediğinde etki ağırlaşır ve demode olur. Yumuşak olduğunda sonuç zarif ve çok avantajlıdır. Bu kot her gün için değildir ve cazibesinin bir kısmı da buradadır. Özellikle biraz daha kadınsı, daha bakımlı veya farklı görünmek istediğinizde aşırı süslenmeden çok iyi çalışır. Yemekler, toplantılar, sakin geziler veya kendinizi kasıntı olmadan özel hissetmek istediğiniz günler için idealdir. Bu kot gençleştirmez, rafine eder. İşe yaramayan versiyonlar, çok açık, yerde sürünecek kadar uzun paçalar, uyluğa yapışan çok ince kumaşlar, belirgin kontrastlı açık yıkamalar veya dekoratif dikişlerdir. Düşük beller veya üstte aşırı dar modellerde oranı bozduğu ve zarafeti azalttığı için avantajlı değildir. Yumuşak İspanyol paça, vücudun bütününü görsel olarak dengelediği için özellikle belirgin kalçaları, basenleri veya omuzları olan kadınlara yakışır. Alt kısmı hafifçe genişleterek figürü uyumlu hale getiren ince bir kum saati etkisi yaratır. Doğru uzunlukta olmak kaydıyla orta veya uzun boylu kadınlarda da çok iyi çalışır. Etkisini güçlendirmek için ideal olanı, onu temiz üst giysilerle, dökümlü bluzlarla, iyi kesimli gömleklerle veya ince triko üstlerle kombinlemektir. Ayakkabı, kesimin dikeyliğine eşlik etmelidir. Orta topuklar, stilize botlar veya biraz yüksekliği olan sandaletler oranı korumaya yardımcı olur. Düz ve hacimli ayakkabılar, bacağı kısaltma ve inceliği azaltma eğilimindedir. İyi yapılmış, yumuşak bir İspanyol paça seçtiğinizde bir modayı takip etmezsiniz. Bedeninize ve bulunduğunuz evreye saygı duyan, kadınlığınızı abartı veya kılık değiştirme olmadan sakinlikle ifade etmenize olanak tanıyan bir giyim biçimi seçersiniz. Bölüm 5. Koyu renk, skinny dar, paça, pekala.
İyi seçilmiş, koyu renk, skinny dar paça, 60 yaşından sonra en yanlış anlaşılan kottur. Yıllarca bize genç işi, riskli veya doğrudan yasak olduğu söylendi. Oysa gerçekte dolaptaki en işlevsel, düzenli ve sessizce zarif parçalardan biri olabilir. Sorun hiçbir zaman skinny olmadı. Sorun skinny'nin nasıl kullanıldığıydı. Evet, 60 yaşında veya daha büyükseniz temel bir koşulu yerine getirdiğinde işe yarar. Sıkmamalıdır. İşaretlememeli, sıkıştırmamalı veya gün içinde onu düşünmenize neden olmamalıdır. Doğru olanı kalçadan bileğe sürekli ve temiz bir çizgi oluşturarak bacağa ikinci bir ten gibi eşlik eder. Bu süreklilik, görsel düzen ve bakımlı olma hissi getiren şeydir. Siyah, derin mavi, derin çivit mavisi veya antrasit gri gibi koyu tonlar seçildiğinde özellikle iyi çalışır. Bu renkler bacağı rafine eder, görsel olarak uzatır ve üstte daha ilginç şeyler inşa etmek için nötr bir temel görevi görür. Açık renk bir skinny veya göze batan yıpranmalar zarafeti kaybetme ve vurgulamak istemediğimiz alanları öne çıkarma eğilimindedir. Şimdi uygun olmadığı zamanlar da var. Aşırı elastikiyete veya parlaklığa sahip çok ince kumaşlar seçerseniz skinny en iyi seçenek değildir. Uyluklarda veya dizlerde çok gergin kaldığında da işe yaramaz. Çünkü sofistikeliğini kaybeder ve rahatsız edici olur. Pantolonun içine girmek için çabalamanız gerekiyorsa o pantolon sizin değildir. Doğru kumaş fark yaratır. Tok, orta derecede elastikiyete sahip ve iyi toparlanan bir denim arayın. Sağlam bir malzeme silüeti destekler ve pantolonun saatler içinde deforme olmasını önler. Ayrıca iyi yapılandırılmış bir bel kısmı karnı sıkıştırmadan düzenlemeye yardımcı olur. Skinny özellikle kışın değerlidir çünkü gereksiz kıvrımlar veya potluklar yaratmadan yüksek çizmelerle mükemmel uyum sağlayan tek kesimdir. Dikey çizgiyi bozmadan uzun katmanlara, düz paltolara, geniş blazer ceketlere ve dökümlü hırkalara izin verir. Soğuk mevsimlerde günlük kullanım için pratik ve şık bir temel haline gelir. Etkisini dengelemek için ideal olanı, onu daha uzun veya yapılı üst giysilerle, tuniklerle, dökümlü gömleklerle, düz blazerlerle veya ince triko kazaklarla kombinlemektir. Temiz bacak ile üstteki hacim arasındaki kontrast, her türlü günlük durumda giyilmesi kolay, uyumlu ve rafine bir silüet yaratır. İyi yapılmış koyu renk bir skinny seçtiğinizde dikkat çekmeye çalışmazsınız.
Kendi bedeninizde düzenli, emin ve rahat hissetmeye çalışırsınız. Bu moda veya trend diye bağırmayan bir kottur. Sadece işlevini gizlilikle yerine getirir ve bu gizlilik genellikle sessiz özgüvenin en zarif biçimidir. Belki bu videoyu dinlerken önemli bir şeyin farkına vardınız. Konu sadece kot pantolon değildi. Konu kendinize nasıl baktığınız, nasıl hissettiğiniz ve bugün bedeninizde yaşamayı nasıl seçtiğinizdi. Çünkü 60 yaşından sonra iyi giyinmek bir yaş veya trend meselesi değildir. Kendinize duyduğunuz saygının sessiz bir ifadesidir. Bize uzun süre saklanmamız, gizlememiz, doğru olanla yetinmemiz öğretildi ve farkına varmadan çoğumuz kendimizi seçmekten vazgeçtik. Ama hangi kesimlerin size yakıştığını anladığınızda içinizde bir şeyler değişir. Farklı göründüğünüz için değil, kendinizi tanıdığınız, farklı durduğunuz, farklı yürüdüğünüz ve yerinizi sakinlikle yeniden işgal ettiğiniz için. Gerçek zarafetin katı kurallara uymakla ilgisi yoktur. Bilinçli kararlar almakla, lehinize çalışan, size eşlik eden kıyafetleri seçmekle ilgisi vardır. Bir kadının tek kelime etmeden bile kendinden emin görünmesini sağlayan şey budur. Bu video sizi düşündürdüyse, hissettirdiyse veya aynanın karşısında kendinize farklı bakmanızı sağladıysa bir beğeni bırakmaya, değerli içerikler almaya devam etmek için kanala abone olmaya ve bu videoyu yeniden parlamayı hak eden o arkadaşınızla paylaşmaya davet ediyorum. Burada olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.